Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir arkadaşım yorumlara yazmış de G T A San Andreas videosu çek diye. Ben de G T A San Andreas videosu çekiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açalım hemen. Ben tabi görevlerin hepsini yapmam geldiği kadar. Şimdi şey yapacağım ben size. Ee, şeyi. Ha, yeniden başlayacağım. Bak, yo, no, normalde benim yaptığım görevler burada. Ama ben Sam amcayı soymakta kalmışım. Şimdi yeni oyuna başlayacağım. Evet. Seksi bir abimiz var orada. Güzel bir abimiz. Bu da psikopat abiye benziyor.
Elleme, elleme.
Karşımızda C J.
Hayır Azra, öyle yapmak yok. Ben üstünden geçiyorum Azra. Bana ne?
Buraları geçelim ya arkadaşlar istiyorsanız.
Ben az koyayım.
Geçelim buraları.
Bana benzemiyor Azra bunun. Babaannenin telefonu. Azra, babaannenin
Gelsene bir dakika.
Anne bir sus, video çekiyorum ya.
Ha, te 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 te.
<laughs> Anne.
Hayır Azra.
Polis amcalar ne yapıyor bize, ben anlamadım. Yapmayın. Ben bir şey yapmadım size polis amcalar.
Anne, sende Saadet'in numarası var mıydı?
O kimin?
Ya bağırma anne ya.
Saadet'in yok ya.
Bağırıyor annem boş boş. Boş boş.
Yok öyle kaydetmedim.
Boş boş. Boş boş. Evet. Allah'ım niye düzelmiyor bu? Heh, tamam. Tövbe. Heh, tamam. Şimdi binelim hemen arabamıza. Bu arada arkadaşlar özlemişim G T A San Andreas'ı. Ben küçük, bu kaç? beş seneden beri var ya, ben beş yaşındayken sekiz yaşındayken oynuyordum ben. Bu arada da bir tavsiye vereyim. İki kere W'ye bastığınızda ayağa kalkarak şey oluyor. Hmm. Ayağa kalkarak sürüyor bisikleti. Bunlar psikopat herifler. Bunları sonradan halledeceğiz. Şimdi C J'nin oraya gidelim. Bakın arkadaşlar, ben iki kere basıyorum, oluyor mesela. Bazıları diyor ki olmuyor. Oluyor. Gerçekten oluyor. Hızlıca böyle iki kere basın. Zaten o gerisi halleder o.
At least it was before I fucked everything up.
Her şeyi berbat etmeden önceki halim bu. Özlemiş halim bu. Bu çocuğumuz. Burası da bizim garajımız herhalde. Aynen, garaj burası. Bizim garajımız arkadaşlar. Mouse düzelsin, çok sinirlendim. Vallahi buradan iniyoruz. Big Smoke. Big Smoke.
Hayır, hayır.
Dolunay şu telefon şeyini, lambayı kapat bana.
Bu nasıl bir tip Allah'ım.
Su olmasa içi gidiyor.
Sen yardım et. Ya Rabbim sen yardım et.
Nasıl bir tip böyle? Nasıl bir tiptir böyle? Kasıması hiç yok bunun. Buna kasmas yapacağız arkadaşlar. Beraber. Hep beraber. Kas yapacağız sizinle.
E, H, H, E, K,
Oo, Big Smoke geldi. Ne yapıyorsun böyle adamım? Big Smoke benim ben Carl.
Evet.
Carl'mış arkadaşlar.
Bir tek şey yapacağım. Yapıyorum.
Oh Carl. Jason.
Kim kazandı?
C J. Ne haber? Hey dostum. Benim annem. O benim annem.
Kimin?
Anne kavgası çıktı arkadaşlar. Buraları geçiyorum ya. Başladım hemen göreve. Sürmek mi istersin? Evet bu iyi. Sürün bakalım hadi. Mezarlığa gideceğiz şu anda. Sanırsam. Evet mezarlığa gideceğiz. Sweet. Sweet. Kenan.
Konuşan mıydı?
Sweet bizim abimiz oluyor. Annemizin ölümünden bizi suçlu tutuyor Sweet.
Ya hep ekrana konuşuyorlar bunlar.
Biz yoktuk. Bunlarla küstük ve e, nasıl diyeyim size? Bunlarla küsüyoruz biz bu hikayede. Ve dilim dönmüyor buna.
Senin telefonun.
Brr, işte bir şey, bro diye bir çete annemizi öldürüyor bunlar. İşte benim benim bildiğim
Dolunay kaç paraydı telefon?
Sen elinle çizdim, ben saymıyorum, ben bir daha yapıyorum.
böyle arkadaşlar.
Anne.
Kaybol. Cehenneme git kızım.
Bir daha gelmez herhalde.
Oo, cehenneme git dedi arkadaşlar. Burayı da geçeyim ya.
Bir daha girerlerse bu tarz şeyleri gelir.
Lütfen. İzleyin yani. Ses yok. Neden yok? Çünkü şey e, sağ nasıl diyeyim size?
Ya bak. Ya bak.
Kardeşim bir ayarıyla oynamış.
Bak ilk önce bak ilk önce A şekli yapacaksın, sonra çekeceksin.
Şu anda bunu yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ama yapacağım. Söz veriyorum size. Şu anda geçtim. Bisiklete binelim hemen. Zaten az kalmıştı. Hemen binelim. Görevlere başlayalım.
Bak benim kalemim daha
Benim bisikletim nerede? Çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar.
kalem.
Şuna binelim ben. Oo, bunlar uçtu bile. Oh, Big Smoke. Uh!
Eh, abi.
Gider misin şimdi? Ben senin abin değilim. Geçtim hepsini. İşte bu. Oyun hocası benim. Benim adım. Oyun hocası beyler. Ayağınızı yedi yere sağlam basın.
Benim oğlan
Polis seni de vururum. Beni deli etme. Allah belanı, düştük yere. Saldırın aslanlarım. Bizim adamları eziyor. Vallahi bizim adamları eziyor bu.
Yemin ederim teyze ya tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Çakalin yok bu çakalin. Allah Allah. Oo, bunlar beni geçti, çok uzakta. Sweet yakın. Şimdi bak Ferrari'mi aldırmayın bana. Bir uçarsam görürsünüz. Evet arkadaşlar, ee, ses gelebilir.
Ama bak defterlerimizi ziyan ediyorsun işte.
Çok özür dilerim ses geliyorsa hepinizden.
Babaanne bunlar eski. Bak bu benim mesela
Ama eski de bak bana bir tane sağlam defter söyle.
Bu arada da videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de videoyu beğenirseniz.
üç boyutlu dolap.
Anladın mı abini?
Tabii bak bir tane bak, bir kişiye yorum atmış, hemen yaptım onu. İsterseniz bak siz de yorum yapın, hemen yapabilirim. Söz veriyorum size. Ama kötü yorum lütfen yazmayın, beni üzersiniz. Evet arkadaşlar, bir ön kaldırayım.
Onların elleri
Hoppa. Buradan böyle uçuyorduk.
Aynen.
Uf, gene kaza yaptık. Allah cezanı vermesin C J. Düzgün sür şunu. Ben dilim dönmedi. Düzgün sür şunu.
Benim evde var bir tane.
Senin sigarana. Arkadaşlar sigara içmeyin. Sigara çok zararlı bir şey. İçmeyin. Ben hiç içmiyorum. Siz de içmeyin. Hiç içmeyin. Küçükler, dokuz yaşındaki çocuk sigara içiyor arkadaşlar.
Babaanne bak üç boyutlu dolap yap.
Ben tavsiye etmiyorum.
Üç boyutlu dolap değil o. Şey dikdörtgen
Babaanne.
Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
prizmanın açılmış hali.
Bu böyle yani.
Siz de içmeyin. Bence yerinizde olsam ben de içmem.
Çınar, bu dikdörtgen prizmanın
İçmem ben. Ben içmeyeceğim. Büyüyünce de içmeyeceğim. Kötü bir şey yani.
yani kapalı halini yap bakayım.
Polis amca! Çekil ezerim ha. Arkadaşlar birine çarpıyorum, ben eziliyorum. Şimdi o Ryder'a yakın duruyor. Ne Ryder'a yakın duracağım?
Öyle değil işte.
Ben geleyim de görev noktama.
Öyle hadi be.
Allah Allah, Ryder'a yakın dur diyor. Ne yapayım Ryder'a yakın durup? Hop ve geldim baba. Baba Johnny ilk geldi. Johnny baba. Baba Johnny. Johnny. İlk ben geleceğim lan. Big Smoke. Big Smoke da geldi. Başkan.
Bu dikdörtgen prizma. Dikdörtgen var.
Oo, boom. Big Smoke ezerim o. Vallahi ezerim o. Big Smoke. Ryder'lar nerede kaldı arkadaşlar? Bunlar nerede? Geri zekalı herifler.
Vay be. Ben de yapayım.
Sweet abim de yok meydanda. Ryder nereye götürdün Sweet abimi? Karıya kıza mı götürdün? Allah belanı vermesin Ryder. Ben bir gidip bakayım şunlara. Yoklar. Takıldık kaldı herhalde. Gerizekalı orada.
Babaanne yemin ederim.
Arkadaşlar bu arada da tekrardan
Bak buradan buradan çekeceğim.
oh shit geliyor.
Burayı böyle vererek şurayı böyle vererek
Ne orada durmuş o gerizekalı herif?
Bekle.
buradan vermekte değil.
Benim gelmemi mi bekliyor?
Bunu böyle
Biliyorsun mesela.
Of yaptım.
Ryder Allah belanı vermesin senin ya. Yürü ya, yürü ya. Geri zekalı. İnsan kendi evini bilmez mi? Beni mi geçeceksin? Beni geçeceksin mi? Bas hadi, bas. Ryder abi basma, bokunu ye.
Çalıyoruz.
O da trene çarptı. Allah'ın malı ya. Allah'ın malı ya. Buradan uçuyorum ben. Yardır kaplan. La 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 la.
Çocuk benim.
Eee, oh şişmanlık diyor lan, gene mi şişmanız biz? Sivit abi, Sivit abi, neredesin sen Sivit abi?
Şimdi şey başlıyor benim de.